Türkiye'de iki tür tarif çok seviliyor. Bir, börekler ve kekler. İki, çorbalar. Haksız değiliz. Envai çeşit çorbamız var ama hep aynı çorbaların etrafında dönüyoruz. Var mısınız bugün birazcık değişik ama çok lezzetli bir çorba yapmaya? Cevabınız evetse doğru yerdesiniz. Bugün hep beraber sütlü bir brokoli çorbası yapıyoruz. Aynen şöyle başlıyoruz. Orta boy bir tencerenin içerisine ve dolu bir kaşık zeytinyağı ekliyorum. Üzerine bir tane ince doğranmış kuru soğan ilave ediyorum ve soğanı çevirmeye başlıyorum. Hafif yumuşadıktan sonra bir tane sarımsak ilave ediyorum ve aynı şekilde çevirmeye devam. Sıra geldi brokoliye. Ya bu arkadaşa çok az şans veriyoruz. Bak gerçekçi olalım. Sebze yemeklerinde kullanmayız. Garnitür olarak kullanmayız. Çorbasını da mı yapmayalım? Çorbasını yapmanın tam zamanı. 200 gram brokoli küçük küçük kesilmiş ve böyle baksana adeta sevgiliye çiçek. Minnacık ağaçlar vaziyetinde. Atalım bunun içerisine. İyice yumuşayana ve hafif sönene kadar, özellikle kök kısımları böyle iyice yumuşayana kadar böyle çevire çevire pişiriyorsunuz. Birkaç dakika içinde brokoliler sönmeye başlıyor. Şimdi bunun içerisine önce şöyle dolu 2 tutam tuz ekliyorum. Karabiber ekliyorum. İlginç gelebilir ama küçük bir parça toz tarçın ekliyorum. Baharatları şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Tarçın hafifçe kokusunu saldıktan sonra yaklaşık bir yemek kaşığı kadar toz badem ilave ediyorum. Toz badem un yerine kullandığım ve hafiften çorbanın kıvamını bağlayacak olan unsur. Toz badem ilave etmezseniz un da koyabilirsiniz. Hiçbir şey koymak istemezseniz aynen yola devam edebilirsiniz. Yani isterseniz toz bademli, isterseniz unlu, isterseniz hiçbir şeysiz aynen böyle devam edebilirsiniz. Şimdi ilk yapacağım şey brokolilerin birazcık haşlanmasını ve yumuşamasını sağlamak. O yüzden şu an yarım litre kadar suyu tencerenin içerisine koyuyorum. Şöyle güzelce bir tur karıştırdıktan sonra bu arkadaşın kapağını kapatıyorum ve aşağı yukarı 10 dakika kadar kendi halinde tıkırdasın ve brokolileri iyice yumuşatsın diye bekliyorum. Sütü bu aşamada koyarsanız süt hızlıca köpürecektir. Hiç durmadan başında durup sürekli karıştırmanız gerekecektir. Oysa ki brokoliyi bir 10 dakika kadar böyle haşlarsanız ondan sonra sütü ekleyip pürüzsüz bir kıvama getirmeniz çok çok daha kolay olacaktır. Bu da bu işin püf noktası. 10 dakika haşlanıyor bu arkadaş. 10 dakikanın sonunda karşımıza çıkan şöyle güzel dumanı tüten ve Allah sizi inandırsın mis gibi kokan bir brokoli çorbasının bazı. Bu dakika itibariyle içine eklediğiniz su miktarı kadar süt ekliyorsunuz. Yarım litre su eklemiştik. Yarım litre de sütü olduğu gibi içerisine ekliyorum. Artık ihtiyacımız olan topaksız, pürüzsüz, püripak bir kıvam. Bunun için de mutfaktaki en büyük yardımcılarımdan bir tanesi Bosch Ergomix el blenderından faydalanacağım. Bu arkadaşın bu bıçakları içeride hiçbir topak kalmamasını sağlıyor.
1000 watt güçlü. Bak böyle aletleri alırken güçlü motorları her zaman tercih edin. Çok daha uzun ömürlü olur. Çok daha uzun çalışır. Düşük motorlar az çalışır. Bir de şöyle üstünde bir ayar düğmesi var. Başlıyorum mesela. Önce hafif devirde buradan arttırıp 12. ayara gelene kadar arttırıyorum. Ve yüksek devirde içerideki her şeyi paramparça ediyorum. Bir dakika içerisinde küçük brokoli ağaçlarını tamamen yok ettikten sonra çorbanın altı orta ısıda hafifçe bir 10-12 dakika kadar daha tıkırdayacak. Sütle beraber bütün bu baz iyice bir araya gelecek. Biz de üstü için olan güzel lezzetlendiriciyi orada hazırlayacağız. Ocağın üstüne bir tane küçükçe boy tava koyuyorsunuz. Tava henüz soğukken içerisine dolu bir tutam, hatta belki birazcık daha fazla file badem ekliyorsunuz ve bunu burada güzelce kavurmaya başlıyorsunuz. 10 dakika, 10 dakika hafif böyle karıştıra karıştıra tıkırdattıktan sonra servis ediyorsunuz. İçindeki file bademden ve toz bademden dolayı çok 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 lezzetlenecek. Son derece basit ve güzel bir çorba yaptınız. İşi birazcık daha böyle farklılaştırmak isterseniz üzerine yağ da yakabilirsiniz. Ama bence böyle de gayet güzel. Üzerine istiyorsanız çiğ vaziyette birazcık badem, istiyorsanız hafif yağ yaktıktan sonra birazcık badem serpip servis edin. İşte karşınızda hem basit hem lezzetli hem de çok kolay yapabileceğiniz nefis bir sütlü brokoli çorbası. Hem de oldukça masum bir çorba be. Üstündeki bademiyle 10 numara 5 yıldız. Küçük bir tarçın dokunuşu olayı bambaşka bir hale getiriyor. Tarif karşınızda. Hepinize soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak bu şahane tarifle afiyet olsun.